Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Bugün sizinle bayağıdan beri beklediğiniz bir aslında kutu açışını yapmak istiyorum. Çok fazla soru var bu konuda. Türk Telekom'da satışa başlayan Huawei Nova ile ilgili çok fazla soru alıyorum sizlerden. Şimdi gelin hadi dilerseniz Huawei Nova'nın kutusunu açalım. Arkadaşlar kutuyu açmadan evvel biraz teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum size telefonun. Şimdi Huawei Nova aslında çok yeni bir telefon değil. Yani ama şöyle söyleyeyim size. Huawei Nova ülkemizde gerçekten de çok ciddi anlamda pazar payına sahip olabilecek bir telefon ve şu anda şöyle söyleyeyim size, yani Türk Telekom bu telefonu satmaya yetiştiremiyor desem herhalde yanlış bir tabirde kullanmamış olacağım. Çünkü bölgenin en büyük Türk Telekom bayilerinden birinden aldığım haber gerçekten çok ciddi anlamda Huawei Nova satışlarını gerçekleştirdi. Şimdi telefon 5 inç bir ekranla geliyor. Full HD bir ekran. Burada değişik çok fazla bir şey yok. 441 ppi gibi bir değeri var ki oldukça yeterli bir rakam bu. Telefonda Snapdragon 625 Yonga seti var. Biliyorsunuz 16 nanometre üretim sürecine sahip bu işlemci, bu Yonga seti hatta Asus Zenfone 3'te de kullanılmıştı ve onda da çok ciddi anlamda test ettik. Gerçekten çok iyi işlere imza atmıştı işlemci. Bu Yonga setinin en önemli özelliklerinden bir tanesi tabii ki düşük güç tüketimiydi. Bugüne kadar yapmış olduğumuz tüm testler içinde Zenfone 3'ün pil performansıyla öne çıkan bir telefon olduğunu hep söylüyoruz size. Bu telefonda %10 daha düşük bir ekran var. Yani bu telefonda 5 inç bir ekran varken hatta bu telefonda Asus Zenfone 3'ten bile biraz daha fazla, çok az ama daha bile fazla bir pil gücü var. Daha az ekran gücü, daha az ekran inçi var. Dolayısıyla dediğim gibi çok daha iyi bir pil performansı sunduğunu rahatlıkla söyleyelim. Yani bu telefonu alan insanlarla konuştuğumda bana telefonun gerçekten de pilinin inanılmaz gittiğini söylediler. Zaten gerçek olan pil testlerini falan sizlerle paylaşacağız. Hep beraber nasıl bir pil performansı olduğunu göreceğiz telefonda. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu telefonda 3 GB sistem belleği var ve 32 GB hafıza var. Bu bence en önemli şeylerden bir tanesi çünkü 3 GB sistem belleği bence artık orta segmentin en aranan donanımlarından bir tanesi. Bu telefon dediğim gibi bu var. Telefonda 1.25 mikron büyüklüğünde piksel boyutuna sahip 12 megapiksel güzel bir kamera var arkadaşlar. Ön tarafta da 8 megapiksel kamera var. Huawei zaten dediğim gibi kamera tarafında oldukça başarılı, bunu söyleyeyim. Telefonda 3020 mAh pil var. Bazı yerlerde 3000 mAh yazıyor. 3000 mAh diyebiliriz ama dediğim gibi yani efektif olarak 3020 mAh, 3030 mAh herhalde pil gücü var telefonda. Ama 3000 mAh deniyor arkadaşlar telefonda da. Şimdi telefonun ben en önemli özelliklerinden bir tanesini söyleyeyim. Telefon çok ciddi anlamda Huawei'in Nexus 6P'sine benziyor. Zaten biraz sonra kutusunu açacağım size. Kutusunu açtığım zaman siz de göreceksiniz. Gerçekten de ciddi anlamda bir kutu, özür dilerim, telefonun Nexus 6P'ye benzediğini göreceksiniz. Ben bu tasarımı oldukça beğeniyorum. Zaten bu tasarım anlayışı P9 Lite 2016 modelinde de devam etmiş. O üst taraftaki Piano Black gibi bir yapı var orada arkadaşlar. Gerçekten o oldukça güzel görünüyor. Telefonun daha böyle kaliteli bir ifadesi olmasını sağlıyor. Şimdi dilerseniz arkadaşlar, yani telefon teknik özellikleri bu kadar. Zaten dediğim gibi önümüzdeki günlerde tüm performansını, işlemci performansını, testlerini, her şeyi sizlerle paylaşacağız. Ben en çok zaten pil performansını merak ediyorum. Çünkü telefonu alan herkes çok ciddi anlamda pilinin çok iyi gittiğini söylüyor. Bakalım dediğim gibi bunu hep beraber test edeceğiz. Şimdi dilerseniz telefonun kutusunu açalım. Bakalım kutusunun içinden neler çıkıyor, neler çıkmıyor, bunu bir görelim. Daha sonra dediğim gibi incelememizi bitirelim. Yani kutu açılışımızı bitirelim. Önümüzdeki günlerde Huawei Nova'nın farklı testleriyle karşınızda olacağız. Şimdi hoşçakalın, bay bay.
Arkadaşlar Huawei Nova'nın kutusu aslında biraz klasikleşen bir Huawei kutusu gibi geldi bana. Çünkü kutu gerçekten bu şekilde dizayn ediliyor ve telefon diklemesine yerleştiriliyor. Bu Huawei'de gördüğümüz, daha evvel birçok telefonda gördüğümüz bir kutu düzeni. Telefon bizi karşılıyor. Telefon gerçekten de yani 5 inç bir telefon ve gerçekten güzel görünüyor arkadaşlar. En ufak bir problem yok. Klasik bir Huawei telefonu. 2.5'da ekran kesimi oldukça güzel görünüyor. Bunu söyleyelim. Telefonun arkasını çevirdiğimiz zaman gördüğünüz gibi şu Nexus 6P'ye benzeyen yapıyı zaten burada görüyoruz. Burada 12 megapiksel bir kamera var. Bunu kameranın açıkçası söylemek gerekirse sensörünü bulamadım fakat araştırıyorum arkadaşlar. Muhtemelen şu anda şuralarda bir yerde, yani şuralarda bir yerde bunu yazmak istiyorum. Mutlaka bulacağım çünkü bunun kamera sensörünün hangisi olduğunu. Burada parmak izi okuma sensörü var. Muhteşem çalışıyor. Bu parmak izi okuma sensörü tuş gibi değil. Yani LG G6'daki gibi basma durumu yok. Ama çok ciddi anlamda parmağınızın hızlı bir şekilde okumasını sağlıyor. Burada tek led flash var arkadaşlar. Bu da güzel. Huawei logosunu görüyoruz. İşte belli spesifikasyonların olduğu bazı şeyler var burada. Klasik. Şunu biraz kısayım ki ekranı gerçekten parlak arkadaşlar. Ekranı kısayım. En azından size daha iyi bir şekilde görünsün bu. Şimdi telefon dediğim gibi bence oldukça güzel. Arka tarafta bir bombeli yapı var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu oldukça güzel görünüyor. Yani bu hani Edge, arkada da Edge imajı var ya arkadaşlar telefonlarda son dönemde. Bu telefonda da bu var. Şurada anten görüyoruz yanlarda. Aşağıda anten var mı? Evet var. Aşağıda anten girişleri var. Huawei zaten biliyorsunuz anten olayına çok ciddi anlamda eğiliyor. Çünkü biliyorsunuz Huawei P8'de sinyalizasyon problemleri yaşamıştı. Daha sonra birçok telefonda bu problemin ortadan kaldırılması için elinden gelen tüm çabayı da sarf etti firma. Telefonu hemen yan tarafa koyalım. Ön tarafta 8 megapiksel bir kamera sensörü var. Telefon hemen şöyle söyleyeyim. Bu alüminyum ve yani hemen şöyle söyleyeyim, Honor 7'ye oldukça benzeyen bir alüminyum var arkada. Oldukça güzel ve kaliteli görünüyor. Telefon biraz ağır gibi geldi. Yani 146 gram bu telefon. 5 inç bir telefon için sanki ağır gibi ama 3000 mAh pil gücüyle bence kabul edilebilir bir ağırlık. Bunu söyleyelim. Hemen telefonu yan tarafa koyalım ve buradan şu Şu kutuyu çıkartalım. Bu kutuyu çıkarttığımız zaman arkadaşlar içinden işte hızlı kullanım değil, kullanım kılavuzu çıkıyor arkadaşlar. Bunları zaten herhalde hiçbirimiz okumuyoruz. Okumamız lazım aslında böyle şeyler ama pek millet olarak böyle şeyleri okumaya hevesli değiliz. Burada büyük bir kutu var. Bu kutunun içinden bakalım ne çıkıyor. Hep beraber göreceğiz. Evet, tabii ki buradan arkadaşlar ne çıkıyor? Şarj aletimiz çıkıyor. Burada arkadaşlar Type-C bağlantı noktasına sahip telefon, fakat Type-C bağlantı noktası 2.0 değil 1.0 Type-C bağlantı noktasına sahip. Bunu da söyleyelim. Burada Huawei'nin kulaklıkları çıkıyor. Bu kulaklıklar bence oldukça güzel. Bu Apple'ın yani AirPod'larına benzeyen bir kulaklık yapısı ama onlardan daha iyi bile çalıştığını söyleyebilirim. Ben yani günlük kullanımda oldukça başarılı bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. Çünkü birçok telefonda bu kulaklık var. Daha önce test ettim. Gerçekten de başarılı. Bunu söyleyeyim. Telefonda arkadaşlar hemen bakıyorum, okumaya çalışıyorum. 2 amper bir hızlı şarj aletimiz var. Bu da aslında klasikleşen bir şarj aleti Huawei tarafında. Hızlı şarj özelliği var telefonda. Oldukça yeterli. Ben acaba içinden kılıf çıkar mı bu telefon için diye düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz Huawei markalı telefonların birçoğunun içinden kılıf çıkıyor. Fakat bunda maalesef yok. Bunu belirtmiş olalım. Telefon bence oldukça başarılı ve oldukça güzel görünüyor. Yani siz ne düşünüyorsunuz tabi bilemiyorum ama bence oldukça yeterli ve güzel görünen bir telefon. Huawei Nova Türk Telekom mağazalarında ciddi anlamda dediğim gibi, yani az önce de söyledim, çok ciddi anlamda satışta olan bir telefon. Ben telefonu beğendim. Telefon zaten tüm özelliklerini sizlerle paylaşacağım. Şu an dediğim gibi arayüzüne şöyle bir bakabiliriz. Hızlı bir arayüzü var. Android 6.0.1 ile geliyor arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Hatta şöyle gösterebilirsek. E-mail numarasını saklayıp arkadaşlar şu şekilde sonradan uğraşmayalım. EMUI 4.1 var ve dediğim gibi arkadaşlar şu an telefonda Android 6.0 Marshmallow var. Bu telefon Android 7.0 güncellemesi alır mı dersiniz? Bence güncelleme alabilir. Kamera özelliklerine girdiğimiz zaman oldukça dediğim gibi standart bizi bir gerçekten burada Apple'a biraz benzetmişler arayüz. Evet. Ya burada dediğim gibi arkadaşlar ben yani güzellik modu var. Ön kameraya döndürdüğümüz zaman hatta döndürelim. Merhaba. Bir tane fotoğraf çekelim. Evet. Nasıl çıktı ya? Evet. Sanki hareketliymiş gibi çıktı ama hareket çıkmadı. Burada makyaj var. Güzellik var. Farklı çekim modlarına sahip kamerası da. Bence güzel. Hatta burada makyaja bastığınız zaman evet, işte burada bir sürü makyaj var arkadaşlar. Yani burada kadınlar dediğim gibi özellikle kadın kullanıcıların ciddi anlamda işine yarayacak bir ön kamera düzeni var. Bunu söyleyeyim. Arka kameranın da oldukça başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Ama dediğim gibi bunu yapacağımız testlerde hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Bunu söyleyeyim.
Arkadaşlar hemen şöyle mesela şunu göstereyim. Burada da Huawei'in P9 Lite 2017 modeli var. Bu da oldukça güzel bir telefon. Yani Huawei telefonlarına baktığınız zaman birbirine oldukça benziyor. Özellikle şu iki telefon birbirine çok benziyor. Hatta şöyle yaparsam daha iyi göreceksiniz herhalde. Bu iki telefon dediğim gibi birbirine çok benziyor. İki telefon da çok güzel. Hani belki daha büyük bir ekranlı bir telefon isterseniz bunu alabilirsiniz ama daha küçük ekranlı bir telefon isterseniz bunu alabilirsiniz. Bunu söyleyeyim. Burada da P9 Lite 2016 modeli var. Bu da dediğim gibi bu telefonlara bir alternatif. Huawei gerçekten de bu bağlamda arkadaşlar son dönemde çok iyi işlere imza atıyor. Ben telefonların hem Nova'yı hem de P9 Lite serisini 2016-2017 modellerini oldukça beğendim. Orta segment bir telefon arıyorsanız ve pili iyi gitsin diyorsanız arkadaşlar gerçekten burada ve Türk Telekom üyesiyseniz Huawei Nova ciddi anlamda sizin tüm isteklerinizi karşılayabilecek bir telefon. Ama dediğim gibi nasıl bir performans sunduğunu özellikle kamera tarafında oldukça merak ediyorum. Bunu önümüzdeki günlerde yapacağımız farklı testlerle hep beraber ortaya çıkartacağız. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kutu açılışı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanala abone değilseniz abone olursanız bizi memnun edersiniz. Burada dediğim gibi en önemli şey kanala abone olmanız. Şimdi hoşça kalın. Yeni videolarda, yeni incelemelerde görüşmek üzere. Huawei Nova ile ilgili sormak istediğiniz bir şey varsa mutlaka sorun. Şunu inceleyin diyorsanız lütfen bunu bizlere paylaşın. Söyleyeceğim şeyler bu kadar. Uzattım biliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.